Gelin bugün size İngilizce konuşurken günlük hayatınızda çok işinize yarayacak bir ifade öğreteyim. If worse comes to worst. Şu anlama geliyor: En kötü ihtimalle, en kötü durumda. İfadeyi aklınızda şöyle tutabiliriz. Worse, bad kelimesinin karşılaştırmalı formu, değil mi? Aslında mukayese var orada. Bad, kötü, worse, daha kötü. The worst, bu da en kötüsü. Yani bir üstünlük derecesi var orada da. Yani daha kötü durumdan en kötü duruma gitmek, dönüşmek. Yani en kötü ihtimalle. Look, if worse comes to worst, I'll just stay here a little longer. En kötü ihtimalle burada biraz daha kalırım. We should be home when you arrive. But if worse comes to worst, the neighbors have a spare key. Sen geldiğinde evde olmalıyız. En kötü ihtimalle komşuların yedek anahtarı var. Sen de İngilizce günlük konuşmanı bu tarz ifadelerle daha akıcı, daha renkli bir hale getirmek istiyorsan videoyu kaydetmeyi ve beni takip etmeyi unutma. See you!